Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kelime yerleştirme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ama İngilizce olacak. Hem İngilizcemiz daha iyi olabilir. Yani gelişir kelimeleri. Ee, ben şimdi e, kelime İngilizce cümleleri ters söyleyeceğim. Yani yanlış bir şekilde söyleyeceğim. Sonra onu birlikte düzeltmeye çalışacağız. Şimdi birinci sorumuz geliyor. Are faster helicopters than planes? Öyle bir şey diyor. Okuyamadım en son kısmı. İşte bunu yapacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi fotokopi çok şey. Karanlık olduğu için gözükmüyor. Neredeydi ya? Ha. Şurada şu an durdurun, fotoğrafını çekebilirsiniz. Burada bir şey yazıyor. Onu okuyamadım. Siz anladınız mı arkadaşlar? Size ters geliyor biliyorum. Şimdi arkadaşlar o anlamadığım e, kelimeyi büyük harfle yazmışlar. O yüzden ilk yere ilk cümledeki ilk kelimemiz o oluyor arkadaşlar. O zaman siz de bir kağıda yazabilirsiniz. Tamam. İkincisi are. Planes öyle diyor. Öyle bir şey yazıyor. İşte daha demin okuyamadım. Are. R yazacağız. A R. Sonra faster. Faster. Faster hızlı demek. Fast. Planes are faster than. Than koymalıyız. Than diye yazılıyor arkadaşlar. Than helicopters. Helikopter, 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 kopter. Öyle bir şarkı var ya arkadaşlar. Jo ters, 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 a ters. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuz geliyor. Are bikes than slower cars? Şimdi burada bike, bikes yani bisiklet miydi neydi? İşte e, onu ilk kelime olarak yazıyoruz. Bikes are slower than cars. Bikes are bir kez are slower slower L cars, jars. Arkadaşlar, siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ben üçe gidiyorum. Uf. Şimdi üçüncü sorumuz geliyor. Bu arada arkadaşlar, burada tam altı sorumuz var ve şu an üçüncüdeyiz. Is watermelon kiwi sweeter than? İlk watermelon'ı büyük harfle yazmış. O yüzden ilk kelimemiz watermelon. Karpuz muydu neydi? Evet, karpuzdu. Aa, fotokopi bu karanlık olduğu için yazınca anlaşılmıyor. Bu arada arkadaşlar, normalde bu ödev. Ama ben ödevimi sizinle yapmak istedim. En basit kısımlarından diyecektim de. Bu normalde basit ama öğretmen eski konuyu vermiş. Normalde biz bu konuyu şu an işlemiyoruz. Yani eski derken çok da eski değil. Yani biz bu konuyu üç hafta önce falan işliyorduk arkadaşlar. Mesaj geldi. Water Water göremiyorum arkadaşlar yazdığımı. Ne? Allah Allah. Işık tutayım diyeceğim. Buradan çektiğim için videoyu tutamıyorum. Watermelon. Allah Allah, bu fotokopi neden renkli değil ya? Watermelon. İkincisi watermelon is. Is koyacağız oraya. Is. Sweeter. Sweeter ne demekti unuttum da neyse. Sweeter koyalım oraya. Sweeter. Bu arada arkadaşlar, şu anki yaptığım şeyleri siz bir kağıda yazın en iyisi. Ondan sonra e, okuldayken İngilizce dersinizde öğretmeninize verin. Ek çalışma yaptım diye verin. O da size puan verir. Biz, biz öyle yapınca bize öğretmen puan veriyor. Belki size de verir. Bence siz de yapın. Ben sizin yerinizde olsam yapardım. Sıvı. Zaten şu an bile yapıyorum yani. Sweet than, sweeter, sonra than koyuyoruz. Than, t, han diye yazılıyor. Than, kiwi. K, W, K, K, E, W, E. Bitti. Şimdi arkadaşlar dördüncüye geçiyoruz. Dilim damağım kurudu gerçekten. Söylüyorum. Karışık söylüyorum. Than foxes smaller are wolves. Wo, wolves. Wolves yazıyor. Ne demekti o ya?
W O L W O L V E S. Bunları birleştirin arkadaşlar, ne demek? Şimdi e, ilk foxes'ı baş, başa yazmış, o yüzden yazalım. İlk oğlum. Gözüm yanıyor. Foxes are are smaller small r iki tane L, L var arkadaşlar. Yazanlar için söylüyorum. Smaller than koyacağız. T, hal. Than'i biliyorsunuzdur artık çünkü bir defa söylüyorum. Than wolves. Wolves Wolves diyor bu. Ama wol dediğim yani ilk harfi W. O. Karanlık olduğu için görmüyorum. Şimdi sondan ikinci sorumuz, yani beşinci soru geliyor. Cleaner yours is my room than. İlk my room'u büyük harfle yazmış, o yüzden my room diyorum. Yazdım arkadaşlar. My room is, is koyalım oraya. Is clean. My room is. Arkadaşlar ben bu soruyu anlamadım. O yüzden şu an size söylemek istemiyorum. Çünkü yanlış yapabilirim. O yüzden arkadaşlar ben şu an yapıyorum, size söylemek istemiyorum. Çünkü yanlış yaparım, yapar, yaparım diye. Cleaner. Ee, korkuyorum yanlış yapacağım diye. En zoru en beşinci, beşincisi en zoru bu arada. Is size söylemek istemiyorum arkadaşlar, korkuyorum. C İnşallah doğrudur. Tamam. Şimdi en uzun olanını söylüyorum. Yani altıncı soru ve son sorumuz, videonun sonu geliyor. Is i yine anlamadığım bir kelime var. Size göstereyim. Nerede bura? Arkadaşlar şurayı yok, bura değil.
Şurayı anlamadım. Videoyu durdurun. Kalemin üstündeki yer. Videoyu durdurun. Fotoğrafını kayıt alın ve fotoğraftan inceleyin arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırıyorum. Burada şu, hatta şöyle yapayım da anlamayanlar için. Anlamayanlar için bir daha gösteriyorum. Şu çizdiğim yerde demiştim. Orayı bir bakarsınız arkadaşlar. Tam ilk başta is o anlamadığım şey. Today's homework, yesterday's homework then. İlk today's homework'ı önce yazmış. Yani büyük harfle başlamış. O yüzden onu ilk yazıyorum. Homework yazdım. Ondan sonra homework is yaz. Is. Is. Yes. Today's homework is eh, o anlamadığım şeyi yazacaksınız. Today homework is anlamadığım şey. Yani o size sorduğum şeyi yazıyorsunuz. Ondan sonra da onu yazdıktan sonra then. Then yesterday's. Yesterday's dün demek. Yes. Ter. Die. Homework. Homework. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok da eğlenmediğim bir videodu. Ödev yapmayı sevmedim. Hele hele İngilizce ödevlerinden sıkılıyorum yaparken. Bunu yalan söylemiyorum vallahi gerçekten. Ama İngilizce dersimi dinlerken seviyorum. Ödev yapmayı sevmiyorum. Nasıl bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. İyi dersler. Bay bay.